More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Sormak istedim. Yakın dönemde bir barışma gerçekleşti Alişan Bey'le de.
Evet. Ya çünkü
Nasıl gerçekleşti? İlk adım kimden geldi? Sizden geldi.
benden geldi. Kardeşi vefat etmeden evvel de Selçuk'u ben çok severdim zaten rahmetliyi. Daha evvel kaza geçirdiler. O zaman da aradım. Ya ölümlü dünya zaten. Çok boş şeylere takılmamak lazım. Çok ciddi olmadıkça da ben kimseyle artık kavga etmiyorum. Aramı da bozmuyorum. Gerek yok. Çünkü yarın ne olacağımız belli değil. Benim bir hafta evvel babam, ya Eymen babamın sırtında gayet mutlu bir akşam geçirmişiz. Balık yemişiz. Babamın ayağı sekti ve kaydı. Eymen kafa üstü düştü. Çok şükür bir şey olmadı. Babamın tansiyonu 19'lara çıktı. Ya dedim ki biz gerçekten ne için yaşıyoruz? O kadar boş ki. Şu an ben aptal aptal şeylerden mutlu oluyorum. O kadar öyle bir hayat yaşıyorum şu an. Allah nazardan saklasın. Çünkü her şey boş. Yarın öbür gün kimin ne olacağı belli değil.
Pişmanlık var mı o küs geçen sürecin?
Alişan'la ilgili. Ya yok, o sırada da onu yaşamak gerekiyormuş. Bir sinirim geçti. Çünkü kırgın, ya biz kardeş gibiydik. Benim sevmediğim, bana kötülük eden birisiyle ağlayarak barıştı. O sırada onunla da arası kötüydü onun. Ama ona da hak veriyorum. O da barışsın. Herkes barışsın. Herkes iyi olsun. Önemli olan bence sağlık. Gerisi boş.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Yok.
Vallahi
Gecenin sonu bekleyeceğiz.
gecenin sonunu bekleyin. Yani inşallah güzel,
Gecenin sonunda bir daha konuşalım.
Evet.
güzel bir gece olur. Gitmeyin ama bir yere.
Kolay gelsin.